Şimdi bizden istenen alan eğri ile y ekseninin arasında kalmış. Yine aynı şekilde integral alıyoruz. İntegralle hesaplayacağız. Bizim alanımız sıfırdan başlıyor. Y ekseni üzerinden bakacağız bu sefer. Yine y ekseni üzerinde 3'te bitiyor. Yani integrali sıfırdan 3'e kadar alacağız. Alan eşittir İntegral sıfırdan 3'e kadar. Yalnız bu sefer y ekseni ile arasında kaldığı için şuraya yazacağımız fonksiyon y fonksiyonu değil. Yani buraya karekök x dx yazmayacağız. Buraya şuradan x'i yalnız bırakarak elde ettiğimiz denklemi yazacağız. Ve yanına da dy gelecek. Y'ye göre integral alacağımız için. Şunu siliyorum. Şimdi denklemi ele alalım. Şu denklemi. Normalde x ekseni ile eğri arasında kalsaydı direkt karekök x yazardık. Yani y'nin eşit olduğu şeyi yazardık. Şimdi x'in eşit olduğu şeyi yazacağız. Burada x bulmalıyız. Her iki tarafın karesini alıyorum. Y kare eşittir karekök x'in karesi. Şunlar birbirini götürecek. Buradan y kare eşittir x. Biz x'in eşit olduğu denklemi yazıyoruz. X'in eşit olduğu şey y kare. Buraya y kare yazacağız. Şuraya y kare. Tabi y'ye göre integral alacağımız için yanına da dy yazıyorum. Dy. İntegrali alırsak y karenin integrali y küp bölü 3. İntegralin sınırları 0'dan 3'e kadar. Üst sınırı yazıyorum. Yani 3'ü yazıyorum önce. 3'ün kübü bölü 3. Eksi alt sınırı yazıyorum. 0'ın kübü bölü 3. Bu kısım gidiyor 0. 3'ün kübü 27. 3'e bölünce 9. Yani burada bahsi geçen alan 9 birim kareymiş. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?